Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün TOZKOPARAN İskender setindeki arkadaşlarıma ve hocalarıma yılbaşı hediyelerini vereceğim. Umarım beğenirler. Gerçekten çok heyecanlıyım. Yani hediye vermek bana çok eğlenceli geliyor. İnanın hediye almaktan daha eğlenceli geliyor. Bakalım beğenecekler mi? Hadi gidelim.
Bu arada biz yılbaşı hediyelerimizi ne zaman açacağız?
Yılbaşının ertesi günü 1 Ocak'ta açacağız. Tamam. Merhaba. Bugün evet yılbaşı hediyelerini veriyoruz. O zaman Lea'dan başlayalım. Al bakalım.
Ay düşüyordum. Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok güzel. Teşekkür ederim. Hani? Kolye.
Ne kolyesi Leya?
Orası <laughs> bilmiyorum. Bir dakika çıkartayım.
Yaşam ağacı.
Aa, bilmiyordum.
Evet.
Çok güzel. Rengi de çok güzel. Bayıldım. Teşekkür ederim.
Tuana var sırada.
Şöyle.
Evet.
Tuana.
Teşekkür ederim.
Makyaj çantası.
Ya ben <laughs> belki kalemlik
Makyaj yapmayı
İşte ne olarak kullanırsın bilmiyorum artık.
olarak kullanacak kız.
Teşekkür ederim.
Deniz var sırada. Ben aldım.
Diğerlerini sen almadın mı zaten?
<laughs>
Tamam düştü. Ben yapacak bir şey yok.
Tamam, sorun yok. Önemli bir şey değil sanırım.
Bir tablo mu? Yoksa ne ki? Ne ki bu? Sakin ol.
Aa.
Çok sağ ol. Şey düştü. Çok güzel.
Sevdin mi?
Çok beğendim.
Sevdim.
Çok iyi. Ne bu? Goku. Ne? Goku.
Biliyoruz da.
SSG Goku. Evet. Bir tane anneannenin işte en güçlü hallerinden.
Biliyoruz da alıyoruz Deniz.
Çok sağ ol. Canımsın.
Bu da Zeynep'in.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Aa, çok güzel. Teşekkür ederim.
Hatta şeyleri alayım.
Beğendiniz mi?
Evet. Çok çok. Bayıldım.
Yağız yok bugün.
Çok iyi ya.
Yağız'ın hediyesini daha sonra vereceğiz.
Yazın hediyesini sonra vereceğiz.
Ederim evet.
Zeynep, seni alıyorum.
Geldim.
Teşekkür ederim.
Verdim ya.
Açıyorum. Açın hocam. Bu hurdanlık mıydı bu?
Bu uyuyor.
Çok teşekkür ederim.
Verdim, yolladım.
Dur bu ters. Ya.
Ben de Dilara böyle geriye doğru git.
Yasemin.
O ne ya?
Teşekkür ederim. Teşekkürler. Teşekkürler. Gel biraz sarılacağım sana. Bunu böyle yakacağım. Ondan sonra Çağan'a da şifa olsun diyeceğim. Tamam.
Büyü yapacaksın Dilara.
Büyü yapacağım sana. <laughs> Çok teşekkür ederim. Çok güzel. Çok zarifsiniz.
Ben de vereyim.
Çok teşekkür ederim Çağan'a. Hepimize iyi yıllar, güzel yıllar geçirmemiz için. Evet, Evet.
Ben onu tutayım, ver bana.
Biz de mi bugün versek?
Yarın.
Biz yarın diye karar.
Yarın diye
Çünkü okulda bir sınıf ayarlayıp. Aa, çok teşekkür ederiz.
ama hocam ya tüm sürprizi bozdunuz.
Kameraya çekildim şu an. <laughs> Çağan'a çok teşekkür ederim. Bak şu, bugün kullanabiliriz. Evet. Aa, çok güzel. Ben yalnız siyah giyerim. Biliyor musunuz? Çok iyi oldu. Çok sağ ol. Evet. Genelde siyah kullanıyorum. Teşekkür ederiz.
Evet, Alperen de burada. Mutlu yıllar.
Teşekkür ederim. Ben getirmemişim bugün.
Ben de.
Allah'ım yarın getireyim bari. Vay. Bir şey söyleyeceğim. Baban sormuştu telefonun modeli diye. Orada bir işkillenmiştim de. Çok sağ ol kardeşim ya. Çok sağ ol. Mutlu yıllar.
Michael Jackson Alperen.
Evet. İşte aradığım şey. Hayır, modele göre bulamıyordum ama müthiş. Çok teşekkür ederim tekrardan.
Evet, Berat da burada. Berat'a da hediyesini verelim.
Ay yavrum benim.
Mutlu yıllar.
Sağ olasın.
İnşallah.
Bugün hediye yağmurundayız. Çok mutluyuz.
Çok teşekkür ederim.
Berat sen bunun küçüklüğünü bilirsin ya.
Tabii tabii. Elimizde büyüdü kendisi ama bayağı fazla büyüdü. Bizi de geçti.
Tabii.
Teşekkür ederim yavrum.
Evet.
Vay vay. Çok teşekkür ederim. Vay vay vay.
Beğendin mi?
Çok beğendim. Çok teşekkür ederim.
Nasıldı? Nasıldı? Nasıldı?
Böyle yaptık. Buradan çevirdik. Buradan tuttuk, döndürdük, birleştirdik. Tamam.
Evet.
Evet.
Vay be.
Vay be.
Hasan abi. Mutlu yıllar abi.
Hep beraber nice güzel seneler.
Al.
Ver. <laughs> Teşekkür ederim ya. Beraber açalım mı şöyle? Pardon, pardon. Son açamadım.
Hayır.
Hayda. Nedir bu? Bilmem nedir bu?
Nedir bu?
Şöyle çıkartalım.
Bir şeyler görüyorum. O yüzden sordum.
Evet. Hayda. Hayda. Hayda.
Hayda.
Bir tane daha var.
Hayda.
Hayda. Hoş geldiniz İsmail Hocam.
Evet, videoya girmiş bulundunuz ama buyurun. Buyurun. Buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Nasıl?
Hayda. <laughs> Çok teşekkür ederim. Şöyle gösterelim mi?
O zaman
Günaydınlar, günaydınlar efendim.
Evet, İsmail abi de burada setteki öğretmenimiz.
Öğretmen mi? Bana mı öğretmen dedi? Aa.
İsmail abi kim, biraz anlatsan.
İsmail abi sette okuldaki eksiklerimizi kapatmamız için gelen çok güzel bir matematik hocamız.
Teşekkür ederim.
Mutlu yıllar hocam.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Tam benlik vallahi, tam biliyorsun yani.
Ya lütfen.
Müthiş bir.
Nasıl? Güzel.
Çok iyi. Biliyorsun tabii bizim Kaşkol seviyemizi. Değil mi? Hemen.
Bir şey diyeceğim, harbiden tam İsmail abi.
Tam yani.
Tam İsmail abi.
Aa, tam benim sevdiğim tarzda biliyorsun yani. Teşekkür ederim. Gel sana sağ olasın. Allah.
Evet, şimdi eve geldik. Gerçekten çok güzel bir gündü. Herkese hediyelerini verdim. Herkes çok beğendi. Bana verilen hediyeler için de ayrıca teşekkür ediyorum buradan. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, çok güzel bir yıl diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.